Selamünaleyküm Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Yayla Enerji hissemizin hem temel analizini hem de teknik analizini yapmaya çalışacağız. Başlamadan önce yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Bitirdikten sonra videomuza devam edebilirsiniz. Öncelikle isterseniz e, bilançosundan başlayalım. Hissemizin Yayla Enerji hissemiz ne yapmış? Satışlarını yıllık bazda güzel bir oranda artırmayı başarmış. Bu satışlarımız ne yapmış arkadaşlar? Net dönem karına olumlu etki etmiş fakat e, kâra henüz geçirememiş hissemizi. Eksi otuz sekiz binden eksi on yedi bine doğru bir düzelme durumu mevcut. E, öz kaynaklarımız eksi de, brüt karımız eksi yüzde beş yüz doksanda ciddi bir düşüş görüyoruz. Ee, önemli olan nedir? Çeyrekler diyoruz. Çeyrekler yıllıklardan bir e, adım daha e, önem taşımakta. Fakat çeyreklikte satışlarımız e, görünmüyor. Maalesef FAVÖK'te çok aşağıya doğru düşmüş. Neredeyse iki katı seviyede aşağıya düşmüş. Net karımızda hafif bir iyileşme durumu söz konusu yıllıkta olduğu gibi, fakat yani şu genel tablo bizim için hoş bir tablo değil arkadaşlar. E, bu kaçıncı e, bilanço? iki bin yirmi dörtte dokuz, üçüncü bilanço açıklanmış, dördüncüyü bekliyoruz. Dördüncüde bir şeylerin değişmesini ümit ediyoruz hissemizde. Geldik diğer taraftan bakalım ne göreceğiz arkadaşlar. Öz sermaye karlılığımızı biz yirmi beş rakamın üstünde olmasını isteriz. Ama bu rakamda yirmi rakamı hiç fena değil. E, F K değerimiz e, ideal diyebiliriz. Hani on rakamının altında olsa daha iyi olurdu. Ama en azından hissemizin lot fiyatının e, çok pahalı olmadığını buraya bakarak söyleyebiliyoruz. E, halen dediğimiz gibi kâra geçemediğinden dolayı net kâr büyüme oranı görünmemekte. Bundan dolayı F D bölü FAVÖK değeri de hissemizin görünmüyor. E, P D bölü D D değerimiz fena değil. E, F D bölü FAVÖK görünmediğini belirtmiştik. Şimdi bir de diğer taraftan bakalım. Diğer tarafta ne demiş arkadaşlar? İlk başta söylediğimiz gibi kârda bir düzelme var. Yani zararımız azalmış ama kâra geçemedik. Böyle bir sıkıntımız var. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde doksan iki azalmış arkadaşlar ve FAVÖK'te negatif diyor. Yani e, siz hissemizin bilançosu bizim grafiğimize destek olmuyor. E, aksine köstek oluyor. Bu köstekliğe rağmen hissemizin e, bir şekilde ne olmuş? Grafiği yukarıya gitmiş, hem de sekiz gün içerisinde yüzde yetmiş üçlük bir yükseliş göstermiş.
İleriye aldığımız zaman cetvelimizi doksan iki gün içerisinde de yüzde seksen üç rakamını görebiliyoruz. Aslında veriler gayet güzel ama e, bu verilerle e, bilançoyu kıyasladığımız zaman bir şeyler örtüşmüyor arkadaşlar maalesef. Bundan dolayı hani bir risk mevcut mu? Hissemiz sağlam bir düzeltmeye gidebilir. Ben biraz riskli görüyorum açıkçası. E, ama son tepeyi de aşması tabii büyük bir e, olay. E, tepeleri tek tek e, aşıyor arkadaşlar hissemiz. E, geride ne kalmış? En büyük zirve noktası yirmi sekiz virgül elli iki seviyesi kalmış. Oraya ne zaman gelir bilinmez. Hissemiz düşerken arkadaşlar e, yirmi bir virgül yetmiş üç seviyesine bir dokunmasını isteriz. O seviyeyi yeterli bulmazsa yirmi bir virgül sıfır beş seviyesine dokunacak. Onu da yeterli bulmazsa ne var? on dokuz virgül yirmi ve on sekiz virgül elli iki seviyeleri de hissemizi bekliyor olacak. Bu seviyelere düşmesini de ben çok yadırgamam. Çünkü bir düzeltme yapma ihtiyacı e, var. E, yani yükselmiş, güzel yükselişin ardından bir miktar düşmesi beklenirdi. Onu da çok yapmamış. Şimdi yapıyor. Bakalım ne kadar düzeltme yapacak. Sonrasında yoluna devam edebilir. Ama yoluna devam edebilmesi için ne bekleriz? Daha olumlu bir bilanço gelmesini bekleriz. Yayla Enerji Üretim hissemizden. E, o yüzden bilançosunu takip etmenizde fayda var. Ayın üçünde ya da on birinde açıklanma ihtimali e, yüksek diyebiliriz. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Bir de bizim katıl seviyelerimiz var arkadaşlar. Katıl seviyelerimizde inceleyebilirsiniz. iki adet teşekkür seviyemiz var. bir adet üyelere özel video paylaşımlarımız var. Bu paylaşımlardan nokta atışları yapıyoruz. Sizler yüzlerce video, yüzlerce hisse analizi izlemeden direkt nokta atışı yapıp hem finansallarda hem de e, teknikte, grafikte cazip duruma gelmiş hisseleri bu bölümümüzde görebiliyorsunuz. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan kendi kararlarınızı kendiniz vererek. Bunun dışında Telegram'da V I P grubumuz var. Normal bir grubumuz var. Onun dışında bir de V I P grubumuz var. V I P grupta da arkadaşlar e, teknik, e, güzel, cazip seviyeye gelmiş grafikleri hızlıca paylaşmaya çalışıyoruz sizlerle. E, bir de Telegram özel iletişim bölümümüz var. Bu bölümde de arkadaşlar bu seviyede e, sizin portföylerinize bakabiliyoruz. Portföyleriniz hakkında kişisel düşüncelerimizi söyleyebiliyoruz arkadaşlar. E, yatırım tavsiyesi olmadan diyelim. Evet, e, kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.